Selamünaleyküm arkadaşlar. ÖNLİSANS İlahiyat Arapça 3 ders kitabının tercümesine kaldığımız yerden 21. Evet, Arapça 3 21. sayfadan devam ediyoruz. İrbit bil hayati, yaşamla ilişkilendir. Hayatla alaka kur. Yaşamla, hayatla ilişkilendir. Keyfe dehalel etrak el İslam. Keyfe dehale nasıl dahil oldu, girdi. Kim? El etrak, Türkler. Nereye? Neye? El İslam, İslam'a. Türkler İslam'a nasıl girdi? Yani nasıl Müslüman oldu? Bedel etrak et-taarruf. Türkler tanımaya başladı. Neyi? Alel İslami, İslam'ı daha vel müslimine, Müslümanları. Ne zaman? Neticete zurufil coğrafiye, coğrafi koşullar sonucunda. İ'tibaren minel karni thamin, 8. asırdan itibaren coğrafi koşullar neticesinde Türkler İslam'ı ve Müslümanları tanımaya başladı. Hünake, orada vardır. Ne vardır? İddetu esbabin, birçok sebep vardır. Defa'al esbabin, öyle sebepler ki defa'atil etrak, Türkleri iten, Türkleri götüren, Türkleri yönlendiren. Neye? İlâ i'tinâkil İslam, İslam'ı tanımaya, İslam'ı kabullenmeye, İslam'ı kucaklamaya. Bu kelimenin asıl manası muanekadan, kucaklama, sarılma manasında ama burada kucaklama da olabilir fakat İslam'ı kabul etmeye demek daha doğru olur. Bazen bazı kelimelerin manaları, lügat manaları olduğu gibi verilmeyebiliyor. Burada olduğu gibi. Esbab-ı diniye, dini sebepler. Kâne idi. Mu'zamul etrak, Türklerin çoğu, çoğunluğu, ekserisi. Nedir idi? Ya'tenikûne. Kabul ediyorlar, inanıyorlardı. Neye? Diyanete, gök tenri. Gök tenri yani gök tanrı inancına inanıyorlardı, kabul ediyorlardı. İlahis sema. Ve kânet mu'tekadatuhum. Türklerin inançları ve nematu hayatihim, hayat yaşantıları garibeyni, yakın idi. Cidden, cidden yani çok yakındı. Minel İslam, İslam'a çok yakındı. İzkânu, işte bu ecilden onlar yu'minûne, İnanıyorlardı. Bil ilahil vahid. Bir ilaha, tek ilaha. Ve vücudi şeytan, şeytanın varlığına ve bekair ruh, ruhun baki olmasına, insanda kalmasına, daha vel ahireti, ahirete, vel cenneti, cennete, ve nâri, cehenneme. Ve kânetil ceraim, suçlu, suçlar, ve kânetil ceraim, suçlar, ve tıbbâil seyyi'e, kötü ahlak. Misal, zulüm, zulüm ve zina, zina, vel katil, adam öldürmek, ve serikati, hırsızlık yapmak, vel kizbi, yalan, hırsızlık, katil, zina, zulüm gibi kötü tabiat, ahlak ve suçlar muharrameten ledeyhim, onlar indinde onlara göre muharram yani haramdı. Ne gibi? Kema kâne zibhul edahi, kurban kesmenin ve sucudu şai'an, yaygın olarak secde etmenin haram olduğu gibi. Velem yekunil etrak, Türkler olmadı, değillerdi. Kablel İslam, Müslüman olmazdan önce. Yekulune, yiyor, ebeden, hiçbir zaman, lahmel hinzir, hiçbir zaman hınzır etini yiyor değillerdi. Yani yemiyorlardı. Evet, bu esbab-ı diniye, dini sebepler. Türklerin Müslüman olması için dini sebepler. Esbab-ı iktisadiye, ekonomik sebepler. Ba'de fethi Türkistan, Türkistan'ın fethinden sonra tatavverat, gelişti. Ne? El alakatü et-ticariye, ticari ilişkiler. Nerede? Beynel müslimine, Müslümanlar arasında, daha ve sükkanil mahalliyyin, yerli halk arasında. Sükkan, oturan, sakin, yani mahalle sakinleri diyoruz ya, mahalle sakinleri. Buradan geliyor. Yani oturan kişiler. Burada sükkan halk, yerli, mahalli halk, yerli demek. Yerli halk demek burada daha doğru olur. Yerli halk ve Müslümanlar arasında ticaret ilişkisi gelişmişti. Ne zaman? Ba'de fetih Türkistan. Türkistan fetholduktan sonra. Ve kânet hâzihil alâkât et-ticariye, bu ticari alaka oldu. Nedir oldu? Sebeben bir sebep. Niye? Fihtilatil etrak. Türklerin karışmasına, kaynaşmasına. Kime? Bil müslimine, Müslümanlarına kaynaşmasına bir sebep oldu.
Daha neye sebep oldu? Ve min themme marifetihim, Türklerin tanımalarına ceyyiden, güzel bir şekilde, neyi? Bihâzet dinil cedid, bu yeni dini güzel bir şekilde tanımalarına sebep oldu. Ne sebep oldu? Aralarındaki ticari ilişkiler. Ve hakeza, böylelikle bede'el İslam, İslam başladı bil intişar, yayılmaya. Evvelen, öncelikle beynel etrakil mukimin, mukim olan, bir yerde kalan Türkler arasında, nerede? Fil müdün, şehirlerde, daha vel müştegilin bit ticara, ticaretle meşgul olan ve şehirlerdeki oturan Türkler arasında intişar, yayılmaya başladı. Esbab-ı siyasiye ve askeriye. Essesel Emeviyyun, Emeviler kurdu. Daha vel Abbasiyyun, Abbasiler niye? Vahadat, birlikler, askeriye, askeri birlikler. Öyle askeri birlikler ki mükevveneten, oluşan, kimden? Minel cunudil etrak, Türklerin askerlerinden oluşan askeri birlikler kurdular. Kimler? Emevi ve Abbasiler. Ve enşe'u, inşa ettiler. Min eclihim, onlardan dolayı. Müdünel hamiyatil askeriye. Müdünel hamiyatil askeriye. Askeri garnizon, askeri birlik şehirleri, yerleri inşa ettiler. Misal Samrai, Samarra Türkçe olarak, bu Irak'ta bir şehir. Şu an hala orada bu askeri birliklerin kalıntıları bulunmakta. Evet, vertekal etrak, Türkler yükseldi. Öyle Türkler ki el ma'rufun, bilinen, maruf, bi kudratihimil harbiye el aliye, yüksek harbi gücüyle, yeteneğiyle bilinen. Nereye? İlâ menasıbi refi'a fil ceyş. Orduda yüksek mertebelere, koltuklara yükseldiler. Kema temme ta'yunuhum. Onların tayinleri olduğu gibi, tayinlerinin olduğu gibi. Nereye? Fi menasıbi hamme, önemli mevkilere, önemli koltuklara. Nerede? Fi idareti devleti, devlet idaresinde önemli koltuklara tayin oldukları gibi. Ve bizalike, işte böylelikle istahvedel etrak, İstahvedel etrak, Türkler üstünlük sağladı, egemen oldu, yerleşti. Ala merakizi mühimme, önemli merkezlere de. Nerede? Fi idareti devleti vel ceyş, ordu ve devlet idaresinde önemli merkezlere yerleşti, egemen oldu, hakim oldu. Ve hâzâ eydan, yine sa'ade, yardımcı oldu. Bu yani bu şekilde olması yardımcı oldu. Neye? Fi kabulül müçtemaat Türkiye, Türk toplumlarının kabulüne. Niye? Lil İslam. İslam'ı kabulüne yardımcı oldu. Evet, keyfe dehalel etrak el İslam. Türkler İslam'a nasıl girdi? Bu şekilde arkadaşlar. Evet, şurada Muhtarat min emsalil Arap. Arap atasözlerinden seçmeler. Likulli dâin devaun. Her derdin bir devası vardır. Likulli dâin, her dert için vardır. Ne vardır? Devaun, bir deva vardır. Evet, da dert manasında, devada deva. Usfurun fil yed hayrun min aşara ala şecera. Eldeki bir serçe ağaçtaki 10 serçeden daha iyidir. Usfurun fil yed hayrun min aşaratin ala şecera. Evet, burada usfur demişken Araplar usfureyn bi hacerin vahid diyorlar. Yani bir taşla iki kuş. Orada bu kelimeyi kullanıyorlar. Bir taşla iki kuş. Usfurayn bi hacer vahid. Evet arkadaşlar, buraya geçmeyelim. 11 dakika oldu. Videoları fazla uzun tutmayalım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Ma'asselame ilellika.